Yana, yana, yana yanarım. Seni sevmem yanarım. Seni sevmem yanarım. Dolunay dolunay. Her günüm dolunay. Bir, bir, dolunay. Dolunay. Her günüm dolunay. Geceler geceler. Her günüm dolunay dolunay. Gülüm de dolunay. Geceler var gülüm var. Takı isterim. Buradan şuraya gitmelim. Takı isterim. Buradan şuraya gitmelim. Hu hu. Parti yapılıyor. Hu hu. Parti yapılıyor. Yakalanmış Oksor. Bir baktım, bir yoktum, bir vardım da bir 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 vardım, bir yoktum. Herkes görsün bunu, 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 bunu. Tak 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 yakalanmış Bozkor. Bozkor. Yakalanmış, yakalanmış, yakalanmış. Oh, bana yakalanmış. Cıf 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 cıf. Yakalanmış Bozkor. Aramışım, aramışım, açmamış. Aramışım, aramışım, açmamış. Telefonu atarsan bile bir şey olmaz. Onlar direkt atınca geliyor. Gelsin telefon geliyor. Gitsin telefon geliyor. Gitsin telefon, gelsin telefon. Hep öyle isteyince geliyor. Hep öyle isteyince geliyor. Dünya boş mu? Dünya boş değil. One, one, one. Birisi dışarıya kayıt almış. Çekmiş, çekmiş, doymamış. Belki de doya istemiş. Doymamış. Arabayla gelmiş. Tap, tap, tapım. Tap, tap, tapım. Ayağıma attım, geçtim şuradan. Ma attım. One, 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 one. Tak.
Hiç duramayan, hiç duramayan bir aile gördün mü sen? Hiç duramayan, hiç duramayan bir aile gördün mü sen? Çekerim, kayıt alırım videoları böyle de çek. Kayıtları tak tak. Doyum olmaz senin suratına, gülüm olmaz. Ah ah, senin suratına gülüm olmaz. Paralar paralar. Paralar paralar. Sarkır o paralar. Çektim. Çektim mondoyu, çektim mondoyu. Çektim mondoyu, çektim mondoyu. Çocuklu şeyleri sevmem. Çocuklu şeyleri sevmem. Sevmem çocuklu şeyleri. Çocuklu, çocuklu. Sevmem çocuklu şeyleri. Şeyleri, şeyleri.